Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün sizlerle birlikte kur krizi üzerine konuşmak istiyorum. Bunun üzerine bir video çekme kararı aldım. Bildiğiniz gibi zaten seçimden sonra ufak ufak dolarda yükselişler vardı. Ben seçimden önce de çektiğim videolarda şunu sıklıkla söylüyordum. Dolar kurunda bir atak bekleniyor. Yani bu atak da çok fazla da olabilir. Burada hedefler de vermiştim sizlere. Birazdan hedefler üzerine de konuşmak istiyorum ama videomuza geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bunlar kanalın etkileşimini artırmak için oldukça önemli ve sizin de çok fazla vaktinizi almayan detaylar. Yani sadece 5 saniye ve 10 saniyenizi ayırıp burada kanalın etkileşimini artırmak adına önemli bir eylemde bulunmuş olursunuz. Onun dışında Telegram grubunda yeniden aktif olduk. Yeni Telegram grubumuzu açtık. Onu da aşağıdaki açıklama kısmına ekledim. Oradaki linkten ulaşabilirsiniz. Bir de videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Yani bana özelden çok fazla şu mesaj geliyor. İşte hala şu hisseler alınır mı, bu hisseler alınır mı, neye alalım falan filan gibisinden çok fazla mesaj geliyor. Yani ben zaten burada her gün bazen yetmiyor, günde 2 tane video atıyorum. Ama hala <clears throat> bana bu sorular geldiğine göre demek ki bu videolarımız izlenmiyor. Bunlardan dolayı da şunu söylemek istiyorum. Yani ben her gün video çekiyorum ama bu sorular geliyorsa o zaman ben bu videoları aslında bir nevi boşa çekiyorum gibi bir şey oluyor. Onlardan dolayı, yani bu söylediklerimden dolayı, yani özelden bana lütfen böyle şeyler yazmayın. Yani işte şunu alayım mı, bunu alayım mı? Zaten ben fikirlerimi video olarak belirtiyorum. Eğer siz de videoları izliyorsanız az çok benim de nasıl pozisyon aldığımı anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Telegram grubu da linkimiz de mevcut. O Telegram grubuna da gelebilirsiniz. Bakın orada da yine sohbet güzel, istişare ediyoruz. Beyin fırtınası yapıyoruz. Oraya da gelip fikirlerinizi orada da sorabilirsiniz, belirtebilirsiniz. Yani bu şekilde kendinize de yol çizmiş olursunuz. Yani benim burada demeye çalıştım. Ben bu videoları çekiyorum. Yani siz de üşenmeden bu videoları izleyin. Günde 10 dakika 15 dakikanızın olduğunu düşünüyorum. Şimdi gelelim <clears throat> dolar TL kısmına. Şimdi dolar TL'de zaten seçimden sonra 20 liralardan çok ciddi bir atak geldiğini görüyorduk ama bugün ekstra bir atak geldi. Yani inanılmaz bir yükseliş bugün. %7,5'larda şu anda yükselişi ve bu yükselişin daha da yükselebileceğini, yani bu doların daha fazla yükselebileceğini düşünüyorum. Ama şunu da söyleyelim, yani bizim anlattığımız seviyeler 19.80, 19.70, hatta 18'in sonlarına doğru 18-19 arasında da anlatıyorduk. Dolar kuru gerçekten de baskılanıyordu. Bunlardan dolayı da ihracat yapan şirketlerin cirolarında çok ciddi erimeler gördük. Bunlardan dolayı da Kur korumalı mevduatta çok fazla birikmiş para olduğunu gördük. Yılbaşından sonra borsadaki o azalmada, o erimede, yani borsanın o düşmesi sürecinde kur korumalı mevduata çok ciddi bir geçiş oldu. Faizlere çok ciddi bir geçiş oldu. Bankalar da zaten mevduat faizlerini özellikle kur korumalı mevduattaki mevduat faizlerini %40 %50'ye kadar artırdılar. Bu tabii hazineye yük bindi. Bunlardan dolayı da yani bunlardan dolayı zaten bu dolar kurunun böyle gitmeyeceği çok barizdi. Ve bunlardan dolayı diye diye işte kur da bugün bu seviyelere gelmiş oldu. Şimdi burada haberin detaylarına bakalım. Ya, dolar TL'de hızlı yükseliş diye Bloomberg'in güzel bir haberi var. Bunu okumak istiyorum sizlere. Kurda bakın %6'yı aşan yükselişe rekor seviye izlendi demiş ki şu anda %7.56. Yani sürekli dakikalar geçtikçe burada artışlar olduğunu görüyoruz. Euro'da bakın 24.83 ki 25 liralara da gelmişti burada. Dolar TL bakın 2021 kur şokundan bu yana en sert haftalık yükselişini yaşamış. Yani bu 2021'deki kur şoku zaten bildiğiniz gibi Naci Ağbal'ın görevden bir gece ansızın alınmasından kaynaklıydı. Bakın bugün de çok ciddi bir kur, yani bu haftada bakın çok ciddi bir artış geldiğini görüyoruz. Şimdi aşağı doğru inelim. Burada bakın bazı kurumların dolar tahminleri var. Bunları sizlere aktarmak istiyorum. Şimdi burada baktığımız zaman ilk dolar tahmini yapan kurum burada Commerzbank. Commerzbank'a baktığımız zaman tahmininin 25 lira olduğunu görüyoruz ki bu yıl sonu, ki şu anda da bakın 23 lira seviyelerine geldi. Şimdi Commerzbank'ın bir de bir sene sonrası için tahmini var. O da şurada bakalım tekrardan haberin detaylarına. 2024 yıl sonu beklentisi de bakın 30 yıl, pardon 30 yıl diyorum, 30 TL olarak açıklamış. Yani burada bir sene değil de 1,5 sene sonrası için 30 lira civarlarında bir dolar kur görmeyi umuyorlar. Bir de Goldman Sachs'ın bir tahmini var. 3, 6 ve 12 aylık dönemler için dolar TL tahminleri olmuş. Bakın 3 aylık için 23 liraya yükseltmişler tahminlerini ki bu zaten şu anda geldi. Yani 3 aya kalmadı bile. 6 aylık için 25 lira ki şu anda 23.12. 12 aylık yani 1 sene sonrası içinse 28 liraya yükselttiğini görüyoruz. Yani burada dolar TL açısından oldukça ciddi yükselişlerin zaten kapıda olduğunu söylüyorduk ve bugün de aslında bunun bir benzerini yaşadık. Peki bundan sonra neler olabilir? Bunun üzerine konuşmak istiyorum. Şimdi gelelim dolar kurunun şöyle bir grafiksel olarak analizine. Şimdi burada Ben önemli bazı tarihler vereceğim bu videomuzda. Sizlere bu tarihlerin önemli olduğunu, neden olduğunu da açıklayacağım tabii ki. Şimdi 18.25'te önemli bir zirve vardı. Zaten Naci Ağbal'dan sonra çok ciddi bir yükseliş gelmişti. Şimdi bununla birlikte bakın burada dolar kurunda Ağustos ayından itibaren, 2022 Ağustos ayından itibaren, hatta şöyle alacak olursak Temmuz, Haziran bile diyebiliriz buna. Yani 16-17 liralardan, buralardan itibaren çok ciddi dolar kuru atakları görmemiştik. Ta ki seçim bitene kadar. Seçime biraz yaklaşınca yine bakın şurada ufak ufak yükselmeler olmuştu. Ama seçim biter bitmez bakın hemen akabinde ilk hafta %5, bu hafta şu ana kadar olan yükselişi %10 civarında. Yani burada seçime göre baktığımız zaman, seçimin sonuna göre baktığımız zaman yani %18, %20 civarında neredeyse bir yükseliş yaşandığını görebiliyoruz ki bu hala devam ediyor. Yani videoyu çekmeye başlarken 23.08'di, şu anda 23.13'e gelmiş durumda. Peki bu nerelere gidebilir? Bakın burada bizim ilk Fibonacci hedefimiz 23.23 TL idi. Buna neredeyse gelmiş durumda zaten. Bir sonraki hedefimiz burada 26 lira 31 kuruş. Bir sonraki hedefimiz de burada 31 lira 29 kuruş. Ama burada şunu söylemek istiyorum. Yani ben dolar kurunda iyi atak bekliyorum derken bakın şuralarda bir yerlerdeydi. Yani Mayıs ayı içerisindeydi. Buralarda iyi fırsatların olduğunu düşünüyorduk. Ta ki işte bakın bu ataklar geldi. Şu anda almak mantıklı mı değil mi? Yani hala bir burada pozitif ivmenin devam edeceğini düşünüyorum ama ben şu seviyelerden almanın riskli olduğunu da söylemek istiyorum. Çünkü burada alıp bir de üstüne makas ödeyeceksiniz. Makasını da getirip yani bir yükselişin getireceği fiyat hareketle birlikte size sağlayacak kar var. Bir de makasa ödeyeceğiniz oradaki zarar var. Yani bunu karşılar mı karşılayamaz mı? Açıkçası bunu söylemek çok zor. O yüzden ben burada size alın satın demem yanlış olur bu saatten sonra ama buralar gerçekten yani şu Mayıs ayı içerisinde Mart'tan itibaren diyeyim daha doğrusu alım yapmak oldukça mantıklıydı. Ama bu saatten sonra almanın çok da mantıklı olmadığını düşünüyorum ama hala dolar kurunun yukarı yönlü ivmesinin devam edeceğini de düşünüyorum. Peki nereye kadar devam edebilir? Hemen ona bakalım. Şimdi burada 23 liraları ben açıkçası geçeceğini düşünüyorum. Ama şöyle 26 lirayla 31 lira arasında buralarda bir tıkanacağını düşünüyorum. Yani açıkçası nedenini de hemen şöyle açıklayalım sizlere. Nedeni de bir sonraki Bloomberg haberinde gizli. Hemen onu da sizlere aktarayım. Şimdi JP Morgan'ın çok güzel bir tahmini var. JP Morgan Merkez Bankası'ndan iddialı bir faiz artışı bekliyor. Şimdi burada baktığımız zaman nasıl bir artış bekliyormuş ona bakalım. Şimdi JP Morgan şu anda bildiğiniz gibi güncel faiz oranları %8,5 seviyesinde ve bu faiz oranlarının bu toplantı, önümüzdeki toplantıda %25'e çıkacağını düşünüyor. Yani böyle bir şey olursa, yani faizlerde çok ciddi bir artış olursa o zaman kurda bir anda sert artışlar Pardon, sert azalışlar görebiliriz. Burada toplantıda bakın 22 Haziran'da, yani önümüzde 15 gün civarında bir süre var. 15 gün içerisinde açıkçası dolar 26 lira 31 lira seviyelerine gelebilir. Bakın bugün bile zaten %10 yükselmiş. Yani her gün %10 yükselse zaten yani bu hafta içerisinde bile zaten 26-31 lira bandına <clears throat> geldiğini görebiliriz. Burada 26-31 eğer daha da giderse ki ben açıkçası 31 liranın da üzerine çıkmayacağını düşünüyorum. Yani 34 lira seviyeleri var. Yani buralara geleceğini düşünmüyorum açıkçası. Burada 26 lira ve 31 lira aralığında bir yerde artık 22 Haziran'da buralara kadar gelirse buralardan artık güzel bir satış yiyeceğini düşünüyorum. Bu ciddi faiz artışıyla birlikte. Şimdi burada baktığımız zaman yani JP Morgan'da çok iddialı bir tahmin, yani bu 8,5'tan %25'e bir anda çıkması belki zor olabilir ama ben de açıkçası çok sert bir faiz artışı bekliyorum. Yani Mehmet Şimşek'in göreve gelmesindeki ana mantık da zaten buydu. Hem bu dolar kurunun baskılanması hem de ekonomi politikalarının yanlış olduğu ve bu yanlış ekonomi politikalarından bir an önce dönülmesi. Bunlardan bir tanesi faizlerin inmesiydi. Faizlerin artmasıyla birlikte TL'ye olan güveni tekrardan sağlamaya çalışacaklar. Bununla birlikte de dolar kurunda sabitleşmeler göreceğiz. Yani peki şu olabilir mi? Yani böyle belki biraz beyin fırtınası da yapmış oldum. Yani faiz artışı oldu diye direkt dolar düşer mi diye soracak olursanız da yani açıkçası bu benim kendi fikrim. Yani burada bildiğiniz gibi kur korumalı mevduat açıklanmıştı. Bakın burada 18 lira olan dolar kurunun bir anda 10 liralara kadar düştüğünü gördük ama tekrardan bu seviyelere geldiğini de gördük. Muhtemelen de burada faiz artışları gelecek çok sert bir şekilde. Yine burada bir sert bir düzeltme olacak. Bu düzeltme nerelere kadar olur? Burada işte mesela 23 lira seviyelerinin burada önemli olabileceğini düşünüyorum. Yani tekrardan 20 liranın altına ben dolar kurunun geleceğini düşünmüyorum. Burada eğer yani 31 liralara gelip bir anda o gün içerisinde 23 liralara gelirse belki oralardan alım yapmak mantıklı olabilir. Yani ne yazık ki bunu üzülerek söylüyorum ama yani dolar gördüğü yerleri kolay kolay da unutmuyor. Yani 31 liraları gördüyse oralara tekrardan bu 23 liralardan itibaren alınırsa eğer oralara tekrardan eğer yanlış şeyler de olursa tabii yanlış ekonomi politikaları da olmaya devam ederse oraları tekrardan göreceğini düşünüyorum. Bunlardan dolayı da yani bu faiz artışı, bu faiz toplantısının oldukça kritik olduğunu söyleyebilirim. 22 Haziran'a kadar da dolar kurunun 31 liraları görmesi halinde ki bazen erken de fiyatlayabilir. Onu da belirtelim. Yani 22 Haziran diye kendinizi de şartlandırmamanız lazım. Yani bazen erken de fiyatlanmalar olabiliyor. Onu da belirtelim. Bir de son olarak BIST'in bir analizini yapmak istiyorum. Şöyle dolar kurundan ziyade Şimdi bir de BIST 100'e baktığımız zamansa bakın BIST 100'de ben demiştim ki yeni bir hikayeyle eğer bakın şu günlük bazlı grafiği açalım öncelikle. Şimdi günlük bazlı grafikte demiştim ki bakın şöyle bir trend çizmiştim sizlere. Bu trend eğer yeni bir hikayeyle kırılırsa <clears throat> o zaman borsada yükselişler gelebilir demiştim ki nitekim de o hikaye geldi. Burada Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek olarak atandı. Onun da ekonomi politikaları aslında olması gereken politikalar. Bu politikalarda değişikliğe gidilmesinden kaynaklı olarak da bakın borsada çok ciddi bir yükseliş geldiğini görebiliyoruz. Peki bu yükseliş nereye kadar sürebilir? Bakın bunun sorunun cevabı da işte buradaki toplantıda gizli. Bu faiz toplantısında gizli. Yani 22 Haziran'a kadar açıkçası bu borsada yükselişler olabilir. Ben burada bakın haftalık olarak da bir düşüş trendi çizdim. Bunu da yukarı yönlü kırdığını görüyoruz. Burada 5700 seviyesi var zirve olarak. Yani belki bunları da geçebilir. Yani burada seviye vermek doğru olmaz ama yani 5700 seviyelerini bakın burada zorlayabilir. Belki bir ihtimal de olsa şöyle bakın bir de Fibonacci çalışması yapalım sizlerle birlikte. Yani oraya geçerse bir ihtimal bakın 6500'lere kadar da zorlayabilir. Burada bir sonraki hedefimiz 6500'ler gözüküyor. Yani burada zirvelerin haftalık olarak aşılıp aşılmayacağına da bakılması gerekir. Buralar belki satış fırsatı da olabilir. Onu da belirtelim. Burada tabii faiz artışları olacağı için, sert faiz artışları olacağı için borsaya gelen paranın burada faize gideceğini göreceğiz doğal olarak. Bunlardan dolayı da borsada ufak da olsa bir durağanlaşma dönemine gitmemiz gerektiğini düşünüyorum ki gideceğiz de gibi görünüyor. Ondan sonra faizler artacak, enflasyon düşecek. Ondan sonra enflasyonun düşmesiyle birlikte faiz inişlerinin başlamaya başladığı zamandan itibaren işte borsa o zaman çok güzel, ciddi, önemli bir rally yapacaktır. Yani bu ralliler biraz da kısa vadeli ralliler olabilir. 5700 seviyesi önemli bir seviye ama bunun üzerine çıkıp da yani şöyle bir senaryo da izleyebiliriz. Haftalık olarak üzerinde kapandı ama faiz artışlarıyla birlikte bir anda bakın böyle düşüşlerde görebiliriz. Ama borsada tabii ki de uzun vadede her zaman benim fikrim aynı. Yani iyi olan şirketler ederine er ya da geç gelirler. Konjonktür şu anda <clears throat> yeni bir hikaye olduğu için borsayı destekliyor. Ama faiz artışlarıyla birlikte borsadan paraların çıkıp faizlere gittiğini göreceğiz. Bunun neticesinde de borsada düşüşler görebiliriz. Kalıcı ralliler görmeyebiliriz. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın diyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.